He, ee, kimlerdensin delikanlı? Adın ne? Kaban. Orta direkten. Ee, hatırlayamadım o aileyi. Bari büyük mü? Zamlar geldikçe büyüyor. Anlamadım. Ne zam mı? Vallahi doğrusunu istersen biz de pek anlamıyoruz Adnan baba. Eee, ne iş yapıyorsun? Ben mi? Yok baban. Ha, babam bakkaldı. Ne bakkalı? Yani süpermarket mi? Oo, yani süpermarket zinciri. Oo, güzel. karlı E ee, sen ne iş yapıyorsun? Süper ambarda çalışıyorum. Ne? Yani sevk edilecek mallar bana gelir, ben gönderirim. Yani nakliye mütahidi! Oo. Yurt içi, yurt dışı. Karışık. Oo. Amerika, Avustralya. Oo. <laughs> Orası neresi ya? <laughs> Şakacı, Vastalar senin. Oo, vız vız, tırıs. <laughs> Allah Allah, Allah Allah. Ezan mı okuyorsun Adnan baba? Yo, çok heyecanlandım. Maşallah, bu genç yaşta bu ticari kabiliyet. Ee, ne istiyorsun benden? Oh. <laughs> ne istiyorsun oğlum? S sıkılma, söyle. اه oh, والله <laughs> <متصفيق> لما